Merhaba, bugün sizlere Sönmez Vakum 41 cm çift çene vakum makinesini tanıtacağız. Vakum makinemizin kullanım alanı şarküterilerde kullanabilirsiniz, kasaplarda kullanabilirsiniz. Vakum makinemizde aynı anda 4 paket ürünü vakumlayabilirsiniz. Makinemizin kullanım alanı 53 santime 49 santimdir. Kapak açıkken kaplayacağı yer 77 santimdir. Makinemizi çalıştıralım. Arkada bir sigortası vardır. Sigortasını kaldırırız. Daha sonra ayarlarını yaparız. Bu makinemiz 20 saniye ile 30 saniye arası bir vakum yapacaktır. 25 saniye ayarladım. Sealing time 2 saniye yeterlidir. Orta derece voltaj vereceğiz yapıştırmaya. Vakum makinemizin üzerinde 20 metreküp vakum pompası vardır. Pompamız. Pompanın yağ değişimini buradaki 6 ay veya 8 ay içinde yağ değişimi olur makinelerin bu arada. Buradaki yeri açarız. Yağını döktükten sonra buradan tekrar yağ ekleriz. Göstergenin 4'te 3 kadar olacak şekilde. Makinemizin ayarlarını yaptık şu an. Kapağını kapatıp bir vakumlamasına bakalım. Şu an vakumlama işlemini tamamladı zaten. Yani 25 saniye fazla bile. 20 saniyelerde işlemi tamamlamış olacak. Poşetimiz büyük olduğu için, numune poşetimiz olduğu için biz sadece iki kalıp ürün koyabildik. Siz buraya bir buraya bir buraya 4 adet peyniri koyabilirsiniz. Ürünümüzün vakumlaması bu şekildedir. Açılma yapmayacaktır. Bilgi almak ve sipariş vermek için de sönmezendüstriyel.com'u ziyaret edebilirsiniz.